Riverpod paketini kullanırken sık sık yeni dosya oluşturduğumuz zaman elimizle tek tek stateless ya da stateful widget'ların değiştirilmiş halini yazmamız gerekebilir. Bunun önüne geçmek için örneğin consumerstatefulwidget oluştururken bir paket yardımıyla bunun daha hızlı bir şekilde yapılmasını sağlayabiliriz. Bunun için Android Studio'da Preferences ekranına geldikten sonra Plugins kısmından yine Marketplace kısmına gelip burada Riverpod diye arattırma yaptığımız zaman Flutter Riverpod Snippets diye bir paketimiz, bir eklentimiz mevcut. Bunu install dedikten sonra yüklendi ve apply butonuna bastığımızda OK diyelim ve tekrardan kontrol edelim yüklenmiş mi yüklenmemiş mi diye. Evet, Riverpod Snippets Enabled şeklinde karşımıza geliyor. Şimdi biz yeni bir dosya oluşturacağımız zaman örneğin işte create post view şeklinde bir consumerstatefulwidget oluşturacağımız zaman burada cons diye yazdığımız zaman doğrudan consumerstatefulwidget karşımıza gelmekte. Bu seçiliyken tab tuşuna bastığımız anda bizim için ilgili sınıfımız oluşmakta. İlgili sınıfın ismini create post screen şeklinde verdiğimizi varsayalım. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde bir oluşma hemen geliyor. Şurada da materyalini oluşturduğumuz zaman hatalar gidecektir. Buradan da yine Riverpod'dan kütüphaneyi çağırdığımızda gayet hoş bir şekilde karşımıza çıkacak. Burada stateful widget ile consumerstatefulwidget arasında gördüğünüz gibi başında bir consumer ifadesi var. State'in başında bir consumer state ifadesi var. Yine buradaki state'in başında bir consumer state ifadesi var. Riverpod kullanımıyla ilgili de ilerleyen süreçte bir video hazırlamayı düşünüyorum.